Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava GTA 5 nasıl indirilir bunu göstereceğim. Bugün 16 Mayıs 2020.
Fırsat 21 Mayıs'ta sona eriyor. Kaçırmayın. Epic Games Store'dan şimdi nasıl indirilir onu göstereceğiz.
Evet.
Tarafına girenler izliyorsunuz.
Evet, benim ekranımdan izliyorsunuz şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Size göstereyim nasıl yapılacağını. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Epic Games yazıyorsunuz buraya. Epic Games yazdıktan sonra zaten en başta Epic Games Store yazıyor. Gelsin bir sitemiz. Şu anda çok yoğunluk olduğu için hatta şu an indiremeyebilirsiniz bile. Siz sadece girebilirseniz nasıl alacağınızı göstereceğiz. Burada gördüğünüz gibi ekranda GTA 5'i ücretsiz kap diyor. Şimdi siz bu GTA 5'i aldığınızda indirmeniz gerekecek oynamanız için. Yani bunu da sitesinden yapamıyorsunuz. Şu sağ üst köşede Epic Games'i indir diyor şurada. Siz bunu indireceksiniz. İndirdikten sonra şu sol alt köşede ekran daha doğrusu indirmeniz gözükecek. Buradan kuracaksınız. Ondan sonra Epic Games'iniz karşınıza böyle ana sayfa olarak gelecek. Ondan sonra
Bu arada şunu söyleyeyim. İlk önce indirmeden önce bir giriş yapmanız gerekiyor. Yani kayıt olmanız gerekiyor siteye.
evet, yani kendinize şuradan şu giriş yap kısmından kendinize hesabım yok seçeneğini tıklayarak kendinize bir hesap oluşturabilirsiniz. Bunu yapmanız gerekiyor çünkü yani hesap açıp alacaksınız. Öyle diyelim. Şimdi diyelim ki kurduğunuz uygulamayı, bir sonraki işlemimizde uygulamaya girip buradan mağaza diyeceksiniz. Buradan mağaza dedikten sonra arama kısmına sizin bu ana ekranınızda yoksa, yani şurada yoksa vardır. Şuradan Grand Theft Auto'da yazabilirsiniz. Çıkıyor zaten. Ya da direkt sabit olarak GTA yazabilirsiniz. Tıklayın buradan. Bu Premium Edition, yani standart GTA olmadığı için burada size 1 milyon dolar online, yani oynadığınız online mod için para verecektir. Sonra buradan bende zaten var, yani biz de zaten aldığımız için bizde zaten var yazıyor.
Güzel bir şey.
Siz burada hemen al yazısı falan çıkıyor olabilir. Zaten burada yeşil tuş görürsünüz. Sonra ekranınızın şurada gösterdiğim sağ tarafında şöyle bir tane bir menü gelecek. Oradan yine yeşil tuşu gördüğünüz zaman zaten okuma <laughs> yazmanız vardır arkadaşlar. <laughs> Görürsünüz.
Yuh, ne diyorsun ya? Yuh.
<laughs> Şurada yeşil tuş zaten görürsünüz, hemen al filan yazıyor ya da sipariş ver filan yazıyor Epic Games'te galiba öyle yazıyor. Oradan alırsınız. Ekranınızda şöyle gösterdiğim mouse'u gösterdiğim kısımda siparişiniz onaylanıyor filan yazar. Ondan sonra zaten oyunu almış olacaksınızdır. Siparişiniz onaylandı yazacaktır. Ondan sonra sol taraftan kütüphanenize gelerek burada GTA 5'i görebilirsiniz. Bu sizde GTA 5 sizde gri olarak gözükecektir. Oyunu indirmediğiniz içindir bu. Oyunu indirdiğinizde yavaş yavaş renklenmeye, soldan sağa doğru renklenmeye başlayacaktır. Bu sizin, evet, bu size oyunu indirmenizle alakalı.
İndi anlamına geliyor.
Ama şu anda indirme sınırı 1 megabit olduğu için şu an indirmeyin derim. Çünkü 24 saat, 25 saat öyle şeylerde indirir, öyle sürelerde indirir. Hatta daha fazla da olabilir bu. Öyle sürelerde indirir bunu. Yani biraz daha bekleyerek önümüzdeki günlerde indirmenizi tavsiye ederim. Ben daha kısıtlama gelmeden önce 40 megabit civarında indirdim. Siz bu oyunu indirdikten sonra giriş yapmak isteyeceksiniz. Giriş yapmak istediğinizde ise Rockstar Games Launcher gelecek. Launcher'dan girip kendinize bir Social Club hesabı oluşturmanız gerekiyor. Yoksa tabii ki varsa giriş yapabilirsiniz. Yoksa oluşturmanız gerekiyor. Oluşturduktan sonra size bir e-mailinize doğrulama gelecektir. Ama e-mail, yani doğrulama e-maili çok uzun sürede geliyor. Bunu beklemeniz gerekiyor. Yani bana yaklaşık bir 1,5 saat sonra geldi. Ben bunu bekledim tabii ki. Ondan sonra doğrulamayı yaptığınız zaman artık oyuna giriş sağlayabileceksiniz. Bugün size GTA 5'i nasıl 21 Mayıs'a kadar bedava alabileceğinizi anlattık. Videomuzu faydalı bulursanız like atmayı, destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.
Görüşürüz.